Şimdi olay otobüsün hızla gelmesinden sonra bunu daha önce valiliğe, kaymakamlığa hepsine bildirmemize rağmen sıkıntıların bu şekilde kazayla sonuçlanması ve görülmesi bir musibet bir nasihatten hayırlıdır pozisyonuna gelmiş oldu.
Yol herkes çıkmasın, çıkmaz. Kimse çıkmaz yukarı. Yukarı 20 sene
Burada yolun had safhada sıkıntılı, birçok kazanın olduğu, daha önce bu bloklara kazalar oluştuğunu ama böyle bir ağır hasarlı kaza olmamıştı. Şikayetlerimiz çok had safhada. Hala imzaları topluyoruz.
İmza topluyoruz.
İmzaları toplamamıza rağmen bir sürü sıkıntı oluyor. Hem müteahhit firma, hem yetkili yönetim, hem çalışanlar hiçbir şekilde sorunlarımızı iletemez. En son 3 gün önce, 4 gün önce Alper Daban'a bizzat ilettim. Ama maalesef üvey evlat modundayız.
Yolun devamlı kazılıyor olması, suların patlaması ve o tehlike arz etmesi, kanalın açık bırakılması, geçen arabanın düşmesi, içine arabanın düşmesi. Biz yetkililer hep bildiriyoruz ama ne mümkün? Hiç kimse bir önlem almıyor. Bu yolun yol olmadığını, geldiler ölçtüler, dik olduğunu söylediler ama yapılmadı. Bir senedir bekliyoruz.